Merhaba arkadaşlar, ben Necmi.
Ben de Can.
iki kırk T V'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu erkeklerin kadınlarda anlamlandıramadığı şeyler. Hazırsanız.
Başlıyoruz.
Peki Can, erkeklerin kadınlarda anlamlandıramadığı şeyleri konuşacağız. Böyle bir sohbet havasında ilerleyelim. Nedir abi bu bizim anlamlandıramadığımız şeyler?
Ben bugün burada bütün erkeklerin hislerine tercüman olacağımızı düşünüyorum.
Bütün erkekler adına konuşuyoruz.
Evet. Tabii tabii. Bütün erkekler adına konuşacağız yani.
Ama hani kadınlara da bu fırsatı vermemiz lazım. Sonrasında böyle kadınların erkeklerde anlamlandıramadığı şeyler diye bir şey yapsak da biz konuşsak olur mu?
Hı.
Olmaz yani, o da sakin durur değil mi?
Olmaz, evet.
Buradan sesleniyoruz. Kadınların erkeklerde anlamlandıramadığı şeyleri konuşmak isteyen bireyler varsa programımızda ağırlayabiliriz.
Evet. Çünkü muhtemelen bu videodan sonra bizim bu konuda gelip fikrini beyan edecek eşlerimiz olmayacak. <laughs>
Öyle bir sıkıntısı da var yani.
Bak şimdi ben bir tırstım abi. Yok kalk kalk çekme. Bu bölümü hiç çekmesek mi acaba?
Kalk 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 kapat.
<laughs> Kapat kapat kapat.
<laughs>
Ya çünkü ince bir çizgi bu. Hani sonrasında ben böyle bir miyim ya falan tripleri hani gözümde canlanıyor sanki.
Ya şimdi o hani o tripler yemediğimiz şeyler değil yani, her türlü yiyeceğiz.
Hı.
Bu videoyu çeksek de yiyeceğiz, çekmesek de yiyeceğiz. Amacımız burada zaten kimseyi incitmek değil abi. Hani anlamlandıramadığımız şeyler var yani. En azından kendimizi anlatabilirsek belki onlar da bizim anlayacağımız şekilde duruma yaklaşabilirler.
Evet. Yani yıllarca süre gelen bir şeyi burada çektiğin on dakikalık videoya gerçekten önüne geçebileceğine inanıyor musun?
Ya çözersek <laughs> gibi düşün ya.
Ya tutarsa? Evet. Tamam peki. O zaman ben başlayayım.
Hadi başla bakalım.
Mesela benim en anlam veremediğim, anlamlandıramadığım, nedenini sorguladığım şey yani fikri bize sorup cevabı beğenmemeleri. Ya bundan gerçekten hiç hoşlanmıyorum yani.
Evet.
Hiç anlam veremiyorum. Alışverişte daha çok başıma geliyor bu. Soruyor bana mesela kırmızı elbise mi, siyah elbise mi? Diyorum ki kırmızı elbise daha güzel diyorum. Siyah güzel değil mi diyor.
<laughs>
Ya güzel de diyorum, hani ben bunun arasında kırmızıyı beğendim diyor.
Ya aslında hani kendi beğendiğini senin de beğenmeni istiyor. Değil mi?
Evet evet yani aslında kendi fikrini destekleyecek bir cevap bekliyor benden. O cevabı alamayınca da bu defa benim verdiğim cevabı sorgulamaya başlıyor. Ya kardeşim madem benim cevabımı sorgulayacaksın değil mi? Niye bana fikrimi soruyorsun? Bana fikrimi soruyorsan benim verdiğim cevabı da benim fikrime de saygı duy. Ya tamam hani kırmızı da güzel ama siyah daha güzel değil mi diyor. Ya tamam siyah güzel diyor. Hani bana sordun. Benim fikrim kırmızıdan yani ben siyah alacağım diyor. <laughs> Mesela bunu hiç anlamlandıramıyorum kafamda.
E tabii canım, bu çok yaşadığımız durumlar. Bir de bu işin internet kısmı var. Şimdi bakıyor mesela hanım, internetten bir şey beğenmiş, gösteriyor bana. Bu mu bu mu? Diyorsun ki bu. Neyse işte ya içine siniyor sinmiyor. Neyse o bir sipariş veriyor internetten. Ondan sonra geliyor o sipariş. Geldikten sonra giyiyor. Oldu mu?
Evet.
Olmuş canım, çok güzel olmuş, çok yakışmış falan.
Evet.
Olmadı diyor. Ya olmuş işte, ne güzel, bir sıkıntı yok, problem yok.
Evet.
Ben de beğendim. Gayet hoş duruyor üzerinde filan. Ha tamam o zaman diyor. Abi ertesi gün bir bakıyorum pakette yapılmış, iadeye gidecek.
Kargoya verilmiş gidiyor.
<laughs> İadeye gidecek yani, tamam mı?
Evet.
<laughs> Zaten hani şu internet alışverişi konusunu bir türlü anlamlandıramıyorum. Hanımlar, kadınlar her neyse internet alışverişini o kadar çok kullanıyorlar ki. Ve ciddi anlamda internet alışverişi yapıyorlar. Abi bu aldıklarının bir yüzde ellisinden fazlası da tekrar iadeye gidiyor yani.
Evet. Ya ben
İadeyi de hep ben yapıyorum evde. En sevmediğim tarafı da o yani.
bende de öyle, bende de öyle. Kargo kargoyu hep ben veriyorum.
Yani kendileri alıyor, iadeyi bana yaptırıyor. Ondan sonra gidiyorsun o kargocuyla muhatap oluyorsun. Yok diyor şeyimiz doldu diyor, limitimiz doldu diyor, gönderemeyiz diyor. Yarın gel diyor, sabah dokuzda gel diyor. Al başına bela yani. Sürekli kargocularla kavga etmek durumunda kalıyorum yani.
Elini masaya çok vurma da bu akşam yatacak yerin olsun.
Özür dilerim.
<laughs> Evet, kargoyu bizde de ben iade kargosunu ben veriyorum. Mesela şu aralar evimize işte bazı değişiklikler yapıyoruz, işte tadilat yapıyoruz. Mesela duvar için dekoratif bir malzeme seçeceğiz. Birkaç gündür, haftada olabilir, o malzemeyi seçmeye çalışıyoruz. Zaten yüzlerce seçenek arasından azalta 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 birkaç seçeneğe düştük. Birkaç seçenek üzerinde karar veremiyoruz. Sürekli aynı şeyi gösterip bu mu olsun diyor. Bak bu olsun diyorum, bu mu olsun diyor. Tamam bu olsun diyorum, bu mu olsun diyor. Ya bu olsun, bu mu olsun? Ya kafanda şimdi diyaloğu bir canlandır bak. Bu mu olsun? Evet bu olsun. Bu mu olsun? Evet bu olsun. Bu mu olsun? Bu olsun. Bu mu olsun? Bu, bu mu olsun? Abi bunun zaten sonu gelmiyor. Ya dedim ki bak vallahi billahi ne alıyorsun abi, bana lütfen sorma artık dedim.
Evet, evet, evet. Ya senden istediği cevabı alıncaya kadar o soruyu soracak yani hani.
Ama zaten aynı cevap veriyorum. Bu mu olsun diyor. Evet diyorum, bu olsun diyor.
Ama istediği cevap o değil işte yani. O olmasın istiyor o.
Ya ama
Ama bunu açıkça ifade edemiyor. Zaten hani en büyük kadınlarla erkekler arasındaki iletişimde de sıkıntı o. Yani kadınlar bir şeyi ima ederek anlatmaktan hoşlanıyorlar.
evet.
Erkeklerse direkt pürüzsüz bir iletişimden hoşlanıyorlar.
Zaten anlam veremediğim şeylerin devamında ikinci olarak da bunu söyleyecektim. Şimdi biz erkekler biraz daha düz mantıkla yaklaşıyoruz konuya.
Evet.
Yani bu senin için beyaz bir bardaksa benim için de bir beyaz bir bardak. Ama bir kadın için bu üzerine farklı renklerde desenler basılmış bir bardak haline geliyor. Cem Yılmaz bu konuyu iyi tarifliyor. Erkek analog, kadın dijitaldir diye.
Evet, evet, evet.
Yani kadınlar gerçekten biraz daha karmaşık bir varlıklar. Ne istediklerini, ne söylemek istediklerini direkt olarak söylemiyorlar da daha dolaylı yoldan, yoldan mecazi ya da ifadelerle ya da başka başka şekillerle anlatıyorlar.
Evet.
Pınar ne oldu?
Pınar ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey yok.
Bir şey yok. Pınar ne oldu? Bir şey yok.
Pınar ne oldu?
Onun gibi yani.
Evet.
Yani bu tercihimi sorup cevabı da sorgulaması mesela en anlamsız bulduğum şeylerden. Yani en anlamsız bulduğum şeylerin birinde, yani birinci sırasında bu.
Kesinlikle.
İkinci sırasında da işte e, olaylara evet iyi imalar, farklı yaklaşım şekilleri.
İmalat. Yani biz anlamıyoruz abi.
Mesela bunu anlamlandıramıyorum.
Hani bu İmayla anlatılmak istenen şeyi anlamıyoruz.
Evet.
Yani hakikaten anlamıyoruz. Sevgili kadınlar, lütfen bize imayla bir şey anlatmaya çalışmayın. Ya söyleyeceğinizi direkt söyleyin. İnanın anlayacağız ya. Yani ima işin içine girdiği zaman bizim mekanizma çalışmıyor abi.
Evet.
Bir art niyetimiz olduğundan değil yani. Hakikaten çalışmıyor yani. Direkt söyle bak anlayacağız, olay da çözülecek. Sen de mutlu olacaksın, biz de mutlu olacağız yani.
Evet. Yok ben katılıyorum ya. Soruyorsun mesela neyin var diyorsun. Bir şey yok. Ya ne oldu diyorsun? Bir şey yok. Ya neyin var? Bir şey. Lan bir şey var.
Var. O olan şeyi söyle de elimden gelen bir şey varsa çözeyim yani.
Biz birbirimizi gayet iyi tanıdığımızı düşünen iki insanız. Sen de kesin bir şey var yani.
Tabii. Aynen.
Yok diyerek kaçma yani değil mi?
Tabii.
Yani benim bunu anlamamı bekliyorsun ama ben böyle anlayamıyorum ya.
Anlayamıyorum. Biz zaten hani ikinci bir şey var mı sorundan sonra ikinci bir şey yok diye cevap alıyorsak tamam, o bir şey yok diye kabul ediyoruz biz artık.
Evet. Evet. Çünkü
Ondan sonra işin devamını getirmiyoruz yani.
evet, çünkü erkeklerde şöyle oluyor mesela. Biraz yüzünü asık görsen mesela sorarım. Necmi ne oldu derim. Sen bir şey yok dedim. Ben benim benim için bir şey yoktur artık o yani.
Tamam abi, olay bitmiştir yani orada.
Heh. Anlatmak istemiyorsundur.
Aynen.
Gerçekten bir şey yoktur.
Tabii.
Ben yanlış anlamışımdır. O gün keyifsizsindir falan filan.
Evet.
Ya da şöyle Necmi yüzün düşük neyin var dediğimde sen bana problemi anlatırsın.
Evet.
Biter gider. Şöyle yapmazsın bana. Bir şeyim yok. Ama bu kötü bir şey. Yani tabii anlayamıyoruz biz erkekler olarak bu durumu yani.
Aynen. Anlayamıyoruz, çözemiyoruz yani. Hani hakikaten mekanizma öyle çalışmıyor. Eğer hani bu konuda bir şey kurabilirsek, doğru bir iletişim kurabilirsek birçok şey çözülecektir yani.
Evet.
Hani siz de mutlu olursunuz, biz de mutlu oluruz.
Sonrasında tabii büyük problemler oluyor çünkü. Sen benim bir problemim vardı, sorunum vardı.
Tabii.
İlgilenmediğine gidiyor iş.
Evet.
Halbuki ilgilenmeye çalıştım ama sen bana anlatmadın. Benim anlamamı bekledin. O yüzden zaten problem doğdu.
Evet, evet. Kesinlikle.
Mesela anlamlandıramadığım şeylerden bir tanesi kendi hemcinslerini bizden daha fazla kesiyor olmaları mesela. <laughs> Tamam, yani estetik görünen, güzel görünen hanımları gözümüzle süzdüğümüz doğrudur.
Değil mi? <laughs>
Bir taciz olarak söylemiyorum bunu ama yani böyle onu göz, gözümüzle rahatsız etmekten bahsetmiyorum da insan güzel gördüğü şeye bakıyor. Bu bir gerçek yani.
Evet.
Özellikle de erkekler böyle estetik olarak güzel gördüğü, şık gördüğü bir hanımefendiye bakıyor, göz süzüyoruz.
Evet.
Ama inan bana kadınlar hem cinslerini çok daha fazla kesiyor. Ya böyle yani topuktan başlıyor saçına kadar böyle. Hani böyle bir kadın böyle biraz güzel giyinmişse, böyle biraz şıksa acayip bakıyorlar arkalarından. Yani dikkatini çekti mi senin de bilmiyorum.
Tabii. Tabii canım, çekmez mi?
Ben bunu anlamlandıramıyorum mesela.
Ya zaten hani o aslında kadınların güzel görünmekteki maksadı veya bununla ilgili göstermiş olduğu çaba erkeklerin ilgisini çekmek için değil, diğer kadınla rekabette öne çıkabilmek için yaptıkları öne sürülür.
Şık olmak. Evet.
Yani bence de bunda doğruluk payı da var aslında. Bu tür şeyler oluyor. Biz de kendi hayatımızda gözlemliyoruz. Dediğin gibi abi gözün kayıyor bazen yani oluyor.
Evet.
Çünkü karşı tarafta bir başkasının dikkatini çekebilmek amaçlı kendi fiziksel <laughs> özelliklerinde bazı değişimler yapmış, ister istemez ilgini çekiyor.
Evet.
Tabii bu durumu hatun yakalarsa ne yapıyor?
Evet.
O kadar estetiği ben yaptırsaydım ben de öyle olurdum.
Evet. Evet.
Onun giydiği ayakkabıyı ben de giyseydim öyle olurdum.
Bu konuda haklılar ama ya.
Gibi. Tabii canım haklılar, haksızlar demiyorum yani.
Yani sen de aynı ihtimamı gösterirsen, aynı özeni gösterirsen giyimine, kuşamına, sen de daha, hatta belki çok daha güzel görünebilirsin.
Tabii. Kesinlikle. Sonuna kadar haklılar. İşte onların anlamadığı şey bizim de ona gözümüzün kayması. Bak sen bir şey söyledin. Evet kesinlikle haklılar diyorum. Ama onlar bizi o konuda haklı görmüyor yani. Hani karşında senin ilgini çeken bir bayan var.
Hı.
Yolda yürüyorsun. Ya bağırıyor yani hani dikkat çekiyor. Ya ister istemez gözün kayıyor. Şimdi hatun da görüyor mesela hani karşıdan geleni. Şimdi karşıdan geleni gördüğü zaman o da seni gözlemlemeye başlıyor. Ne yapacak, ne edecek, anlatabiliyor muyum? Ya kayıyor işte abi, sen de bunu anla yani.
Şimdi benim bir tane arkadaşım vardı. Ailecek oturuyoruz dördümüz. Onun eşi, benim eşim, o ben. Yakında görüşüyoruz. Arkadaşım güzel böyle şık giyimli, böyle yüzü de güzel bir hanım gördü. Buradan bakmaya başladı böyle. Kafası böyle gitti.
<laughs>
Tam böyle kafası eşinin elinin açısına denk gelince <laughs> kafasına şap diye bir yapıştırdı.
Hadi ya.
Hayırdır dedi. <laughs>
<laughs> Vallahi.
Kalkıp gitseydin istersen dedi. <laughs> Mesela çok komik gelmişti o an bana.
<laughs>
Sen de bunu mu anlamlandıramıyorsun? Erkeklerin güzel giyimli bir kadın gördüklerinde bakmalarını, kadınların saçma bulmalarını mı anlamlandıramıyorsun?
Evet. Ya şimdi senin söylediğin örnekteki gibi değil yani. Senin söylediğin örnekteki bayağı içine girmiş yani, anladın mı? Hani ben ufak bir göz kaymasından bahsediyorum yani. Yoksa tabii böyle takip ediyorsan <laughs> yani orada bir tokat yiyeceğim belli zaten yani.
Sahneye kendini kaptırdı çocuk. Ama ayılması çok sürmedi. Hemen ayıldı.
<laughs> Hemen kendine geldi değil mi?
Evet.
Evet. Ya başka mesela işte ayakkabı tutkuları. Yani ayakkabı ile ilgili o kadar çok hevesleri ve ihtiyaçları var ki abiyeyle, sporla, günlük kıyafetle, şununla bununla ya bin bir çeşit ayakkabı var.
Benim de var.
<laughs> Ne eksiğim var diyorsun ya.
Benim de var. Yani
Benim o kadar yok abi, ben anlamlandıramıyorum yani.
yedi sekiz çift sadece sporda giydiğim ayakkabım var. Gündelik giydiğim iki çift spor ayakkabım, klasik ayakkabım belki yirmi beş otuz tane. Zaten mesleğimiz gereği de kıyafetimizi,
Aynı mesleği yapıyoruz yani. Bende o kadar ayakkabı yok yani.
siz yönetici olduğunuzdan ofisten pek çıkmıyorsunuz. Biz öyle değiliz.
O senin süslülüğünden kaynaklanıyor canım benim.
Ya ben çok, gerçekten benim de çok ayakkabım var. Ayakkabı konusunda benim de biraz zaafım var denebilir yani.
Sen o zaman anlamlandırıyorsun yani kadınları bu konuda.
Ayakkabı konusunu anlamlandırıyorum. Anlamlandıramadığım bir şey söyleyeyim ama.
Söyle.
Mesela her planlarını erkekleri dahil etmeyi anlamlandıramıyorum.
Alışverişle ilgili mi?
Hayır, her planlarını, her şeyini.
Her şeyle. Hmm.
Yani evde mesela film seyredecek, sen de benim yanımda ol. Markete gidecek, beraber gidelim. Alışverişe gidecek, beraber gidelim. İşte düğüne gidecek, beraber gidelim. Arkadaşlarıyla buluşacağız, beraber gidelim. Kardeşim tamam, beraber yapalım. Ne güzel bak değil mi? Beraber vakit geçirmek, beraber zaman harcamak müthiş bir şey. Ama ben de bir insanım. Ben de farklı şeyler yapmak istiyorum. Ben de Ben de arkadaşlarımla görüşmek istiyorum mesela. Ve ben de arkadaşlarımla bir erkek muhabbeti yapmak istiyorum. Hani erkek muhabbeti deyince böyle çirkin bir şey anlaşılmasın. Yani siyaset konuşmak istiyorum, ne bileyim otomobillerden bahsetmek istiyorum, dövüş sporlarından bahsetmek istiyorum falan yani.
Evet.
Bir kadının geldiğinde ilgisini çekmeyecek konulardan bahsetmek istiyorum. Nasıl makyaj bizim ilgimizi çekmiyorsa, hani onun da ilgisini çekmeyecek konuları arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. İş hayatımdaki yaşadığım sıkıntıları iş arkadaş çevremdeki kişilerle konuşmak istiyorum.
Evet.
Orada oradan dedikodular yapmak istiyorum mesela. Her plana bizi dahil etmelerini pek anlamlandıramıyorum açıkçası.
Mesela anlamlandıramadığım şeylerden bir tanesi de. Ya şu yanlarında taşıdıkları öküz gibi çantalar var ya. Öküz gibi çanta taşıyorlar abi. Ne var onun içinde anlamıyorum ki.
Ya da çanta gibi öküz.
Ha, evet yani o tür durumlar da var yani. Her ikisi de olabiliyor yani dediğin gibi.
Evet. Evet.
O çantanın içinde ne var? Her şey var ya. Kocaman çanta. Ne gerek var? Dışarıya çıkıyoruz. Senin bir çantan var ve içerisinde bir ton şey var. Abi biz erkeğiz, ne var yanımızda? Bir cep telefonumuz, bir anahtarımız, paramız, cüzdanımız.
Onu da çantaya koymuyoruz ki ceplerimize dolduruyoruz.
Ha, o da cebimizde duruyor. Yani o kadar şey niye taşıyorlar? Anlamıyorum yani.
Vallahi bir kere çantasının içinde anahtarını kaybetti benim eşim. O aradı. Ben aradım. Bulamadık. Dedektif çağırdık. <laughs> O kadar yani.
Hadi ya.
O kadar yani.
<laughs>
Abi çünkü çantada her şey var.
Her şey var ya.
Her şey var.
Aynen.
Yani üçlü koltuğu falan sığdıramadığı için koyamadı. Sığdırabilseydi o da orada olurdu.
Elinden gelse onu da yapardı değil mi?
Evet, ya da katlanabilir bir <laughs> koltuk bulsa onu da yapardı yani.
<laughs> Evet.
Kadınların çantaları tabii hak da veriyorum yani. Çünkü onlar bize göre biraz daha fazla işte şık da görünmek adına, güzel görünmek adına bazı malzeme, fazladan malzemelere ihtiyaçları var. İşte cüzdanlarını taşımak gibi falan. Bir sürü şeyi yanlarında taşımak zorunda oldukları için çantalı taşımaları gerekiyor. Dolayısıyla hani çantaya bir sürü şey koymaları gerekiyor. Bunu anlayışla karşılıyorum ama bazen olması gerekenden fazla şey oluyor. O biraz karmaşık oluyor.
Abi benim çantaya itirazım yok zaten. Dediğin gibi hani taşıyacakları materyaller erkeğe göre daha fazla.
Evet.
Ama hani çantanın ebatıyla ilgili <laughs> bazen böyle çok absürt görüntüler ortaya çıkıyor yani. Hani harbiden böyle bildiğin pazar çantası gibi çantalar var yani.
Kadında, kadından büyük çanta var ya. <laughs> Evet.
Ha aynen yani enteresan durumlar var. Yine bir şey söyleyeyim. Mesela restoranta gidiyorsun abi, atıyorum işte dört aile gittin. Hani erkekli kadınlı herkes işte eşiyle birlikte geldi, oturdun. Ondan sonra yemek yiyorsun, sohbet ediyorsun. Hanımlardan bir tanesi tuvalete gitme ihtiyacı hissediyor. Abi hepsi birlikte gidiyorlar. Kalkıyorlar, hepsi birlikte gidiyorlar. Yani aynı şey erkeklerin başına gitse dört erkek kalkıp tuvalete gider mi mesela yani? Kadınların böyle birlikte tuvalete gitme şeyini, hevesini anlayamıyorum mesela. Neden birlikte tuvalete gidiyorlar?
Ben de bilmiyorum. Belki içeride bir şey çekiştiriyor olabilirler. Yani bir şey konuşuyor olabilirler. Makyaj tazelemek için gidiyor olabilirler.
Öyle garip yani. Ben şu şeyi çok merak ediyorum ama yani yorumlarda lütfen kadın arkadaşlarımız belirtebilirlerse çok sevinirim.
Bize küfür etmeden.
<laughs> Yani şu hep beraber tuvalete gidildiği zaman ne gibi diyaloglar dönüyor? Ne yapılıyor orada? Çok merak ediyorum. Neden böyle ayrı ayrı gitmek istemiyorlar da hep birlikte gitmek?
Yani bu diyaloğu bizimle paylaşmayabilirler de.
Ama öğrenmek istiyorum ya.
Yani Birlikte gitmelerinin dediğim gibi amacı makyaj tazelemek olabilir. O anda bir şeyi konuşuyor olabilir. Yani bir tespitini birbirleriyle paylaşıyor olabilirler.
Gibi diyorsun.
Öyle olduğunu düşünüyorum. Yani kafamda bir mantığa oturtmaya çalışıyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Bir de restoranların haricinde mesela A V M'lerde ya da farklı bir yerde hanımlar tuvalete gittiğinde bekleyen erkekler abi. Kapının önünde tuvalette bekleyen erkekler.
Evet.
Çaresizlik içinde. Ulan benim burada ne işim var? Ben neden buradayım? Bir de yer bellemiş.
Aynen.
Mesela bizim A V M'de benim gittiğimde sürekli beklediğim bir kare var. Orası bana ait. <laughs> Tabula var. Ben sadece orada bekliyorum mesela.
Evet, evet, evet. Böyle çok garip görüntüler oluşuyor yani böyle tuvalet önünde bekleyen erkeklerin oluşturmuş olduğu bir topluluk olarak.
Bu da bana anlamsız geliyor. Evet. Kadınlar mesela bunu anlayamazsa ben bizim tarafımızdaki kısmını da anlatayım onlara. Mesela biz erkek arkadaşlarımızla böyle bir yere gittiğimizde, hani bir erkek arkadaşımız tuvalette gittiğinde biz de ya beraber gireriz tuvalete, değil mi?
Evet.
Hep beraber o ihtiyacımızı görürüz. Bir daha kimse ortamı bozup tuvalete gitmez.
Evet.
Veyahut da diğerlerinin tuvaleti yoksa, öyle bir ihtiyacı yoksa onlar gezmeye devam ederler. Diğeri sonradan katılır. Ben kapının önünde <laughs> erkek arkadaşını bekleyen erkek görmedim yani. Var mı?
Yok yok aynen. Ama işte mecburen bekliyoruz yani.
Eylem devam ediyor. Öteki sonradan katılıyor mesela. Böyle oluyor yani.
Evet.
Ben bir de kadınların makyaja ayırdıkları zamanı çok fazla buluyorum. Bunu anlamlandıramıyorum. Tamam, makyaj yapmalarını anlıyorum. Haklı buluyorum. Normal görüntünün ötesinde daha güzel görünmeni sağlıyor. Ve buna olanak tanıyor makyaj. YouTube'da da görüyoruz. Bu konuda dünya kadar video var. Gerçekten çok değiştiriyor makyaj insanı. Hatta bir tane video görmüştüm YouTube'da. Bir patatesi alıp patatese makyaj yapıyorlar.
Bayağı bildiğin patatesten bahsediyorsun.
Evet evet bildiğimiz patatese makyaj yapıyorlar. Yani makyaj yaptıktan sonra patatese Instagram'da bir hesap açıp o fotoğrafı koysalar, bak yemin ediyorum pırlantanı alıp koşup gider evlenme teklif edersin yani. O hale o hale getirmişler patatesi.
O kadar yani. Vay merak ettim.
Neyse. Şimdi makyaj gerçekten zahmetli bir iş. İşte ben bu zahmetli kısmına pek anlam veremiyorum. Yapılan bir çalışmada şöyle bir sonuç çıkmış. Kadınlar normal yaşamlarının iki yılını sadece makyaja harcıyorlarmış.
Of.
Çok uzun süre değil mi gerçekten yani?
Kesinlikle.
Bir ömrün iki yılını makyaja ayırmak gerçekten çok zaman. Ama yine tabii önemini biliyorum. Kadınlar makyaj yapmaktan vazgeçmesinler. Sadece çok uzun zaman harcamasınlar.
Evet.
Erkekler gördüklerine inanırlarmış, kadınlar da duyduklarına. Bu yüzden erkekler yalan söylermiş, kadınlar da makyaj yaparmış.
Vay, güzel tespit.
Ne güzel söz değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet.
Şimdi hanım mutluysa, her şey yerli yerindeyse, keyfi de yerindeyse bir şey oluyor mesela. Ya diyor ki beni en iyi anlayan kişi sensin şu hayatta falan diyor. Sen de mutlu oluyorsun. Abi bir şey oluyor. İşte keyfi yerinde olmuyor. Morali bozuk oluyor. Yine bir konu var diyelim. Ya beni diyor hiç anlamıyorsun sen ya. Söylediğim hiçbir şeyi dinlemiyorsun diyor. Anlattığım hiçbir şeyi dinlemiyorsun. Beni anlamıyorsun diyor mesela. Abi hani bendim yani seni iki gün önce çok iyi anlayan kişi bendim. Ne oldu şimdi? Neden değişti?
Peki sen bu söylediklerinden hangisine inanıyorsun?
Abi aramızda kalsın. Her ikisi de doğru yani. Bazen <laughs> anlıyorum, bazen anlamıyorum yani. Diğer anlayamadığım konulardan bir tanesi mesela kadınlar bu lafı çok kullanılıyor. Erkekler akıllı kadından hoşlanmaz diyor. Abi niye hoşlanmayayım? Yani nadir bulunan bir şey yani. Neden hoşlanmayalım ki yani?
Ya bu... <laughs> Çok riske giriyorsun. Çok. Yani bu onların süslü kuruntusu.
<laughs>
Ben öyle bir şey düşünmüyorum. Yani ben
Ben de yani hiç öyle bir düşüncem yok benim de.
aksine ben akıllı insan, yani kadın erkek fark etmeksizin akıllı insandan hoşlanıyorum yani. Biz de kadınların mal erkeklerden hoşlandıklarını düşünüyoruz ona bakarsan. Yani biraz daha böyle fırlama tipli, böyle güven vermeyen tipleri daha daha çok tercih ettiklerini düşünüyoruz yani erkekler olarak.
Doğru. Onlar eğlenilecek erkekler can.
Evet evet. Biz de evlenecek erkek biz.
Aynen.
<laughs> Ama çok iyi bir şey. Abi fallara ve burçlara inanmak ya. Hani burç gene neyse hani biraz daha böyle şey ama ya fala inanmak ya bak yemin ediyorum anlayamıyorum ya. Ya fala inanmak nedir ya? Benim fal bakan bir tane arkadaşım vardı. Erkek. Böyle birçok hanımefendi üzerinde, böyle kadın üzerinde acayip etki bırakıyordu onun e, fal bakmayı biliyor olması.
Evet.
Yani acayip ilgi gösteriyorlardı mesela çocuğa. Ya ben de ço- ulan çocuğu tanıyorum biliyorum yani benim arkadaşım. Ya çocuk on laf söylüyorsa yemin ediyorum onu da yalan yani. O kadar <laughs> yalancı. Oturuyordu böyle, ben de yanlarındayım yani. Böyle fal bakıyor. Yani çocuk böyle öyle sallıyor, öyle sallıyor, öyle sallıyor. Yani aklı selim bir insanın ona inanması mümkün değil yani. Ama karşı tarafta acayip bir etki bırakıyordu. Çocuk sallıyor, atıyor ya. Karşındaki hanımefendi şöyle yapıyor. Evet evet, evet, evet doğru.
Evet, doğru. Hakkımda konuşuyorlar, ben biliyorum zaten.
Hakkımda konuşuyorlar, ben biliyorum zaten. Benim benim kesin ya, kesin bak kesin o diyor.
Benim kesin ya, kesin bak kesin o.
Ya kim?
Tabii.
Hemen kendi hayatından birilerine uyarlamaya çalışıyor. Hemen kafasında bir kurgu oluşturuyor onunla ilgili. Eriyor ya. Ağzının içine bakıyor ya anlatırken.
Tabii canım.
Görmen lazım yani.
Öyle ya, bu fal, burçlar, astroloji olayı zaten kadınların tek elinde yani. Günlük yaşamlarında bunu çok kullanıyorlar hakikaten. Yani hani inanıyorlar yani, hani inanmayı da bırak yani hayatlarını ona göre yönlendiriyorlar ya.
İnanıyorlar bunlara yani. Ben diyecektim yön veriyorlar yani.
Böyle günlük bu günlük burç yorumları, haftalık burç yorumları, yıllık burç yorumları ve buna göre bazı olan biten şeyleri buna yormak. İşte atıyorum bir şey oluyor, bir kaza oluyor. İşte Neptün diyor bu ay oraya girdi de diyor ondan oldu bu falan diyor, bilmem ne oldu.
<laughs> Evet evet.
Yani işte Mars oradan çıktı, bilmem işte Venüs şuraya girdi, şu oldu, bu oldu.
Evet.
Bu kadar böyle falı, burçları, astroloji hayatın merkezine koymaya gerek yok abi.
Bu neden olabilir acaba? Neden mesela fala, fala inanma ihtiyacı hissediyorlar acaba?
Ya işte hep böyle bir alem ötesi varlıkların kendileri olabilir.
Karmaşık düşünce yapılarından mı acaba? Hani daha çetrefilli, daha bizim gibi hani konuştuk ya biraz önce düz mantıkla düşünmedikleri için mi acaba? Ya ben bazen mesela o arkadaşım fal bakarken konuyu trollüyordum mesela. Oğlum yalan söylüyor diyordum. Tamam mı?
Hı hı.
Karşıdaki işte hanımefendi bana diyor ki ya bir sus <laughs> diyor mesela.
Kızıyor sana değil mi?
Ya yalan söylüyor.
<laughs> Evet, evet.
Yalan söylüyor diyorum, bir sus diyor bana. Oğlum yalan o söylüyor.
Evet.
Bana sus diyor. O kadar inanıyor yani.
Hoşuna gidiyor.
O kadar etkileniyor yani.
Tabii tabii canım.
O kadar gerçeklik algısını yitiriyor. Dediğim gibi kafasındaki birdenbire hemen aniden mizansen kurmaya başlıyor. Onu anlattıklarını hemen kendi hayatına uyarlıyor. Çok çok anlamsız buluyorum bunu. Anlamlandıramıyorum mesela ben.
Evet, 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 aynen. Yani medyumlar falan mesela. Yani hep böyle işte kadın müşterilerle geçimini sağlayan profiller yani.
Evet. Evet. Tabii tabii ve çok da tutuyor.
Aynen.
Mesela kuaför takıntılarını anlayamıyorum ben.
Abi.
Tamam hani, hani benim yok da erkeklerin de mesela düzenli gittiği kendi kuaförleri, kendi berberleri var mesela.
Evet.
Erkekler de hani bu, konu, bu konuda biraz da tutucular. Tamam şunu anlıyorum mesela, seni anladığını düşünüyorsun, ilgi daha iyi ilgi görüyorsun falan. Ama kadınların kuaförleriyle olan ilişkisi bambaşka. Bak bir tane bir hanım arkadaşımın anlattığını anlatayım sana. Mesela kadın ve kuaförleriyle olan ilişkide bu anlattığı olay çok enteresan gelmişti bana yani. Çok şaşırmıştım bunu dinlediğimde.
Hı hı.
Dedi ki arkadaşım, işte kuaförüme gidiyorum ben dedi. Gene böyle konu işte kadın ve kuaförleriydi. Kuaförüme gidiyorum dedi. Mesela saçımı kes diyorum dedi. Kesmem diyor dedi. Nasıl yani dedi. Yani sen kuaförüne gidiyorsun, benim oturuyorsun, benim saçımı kes diyorsun. Kuaför sana kesmem mi diyor dedi. Evet dedi. Neden dedim? Çünkü dedi benim dedi o an dedi duygusal olarak dedi boşlukta olduğumu biliyor. Yani o boşlukta, çaresizlikte saçımı kestirmek istediğimi anlıyor. Benim bu talebimi o durumuma rağmen reddediyor ve beni yanlıştan döndürüyor, bir hatadan kurtarıyor dedi. Erkeklerin kadınlarda anlamlandıramadığı en önemli şeylerden bir tanesi de pırlanta tutkusu. Pırlantaya bambaşka bir zaafları var yani.
Peki.
Benim eşimin yok. Yani ben bu konuda şanslı erkeklerden biriyim. Öyle pırlanta tutkusu yok. Hatta ilk evlendiğimizde pırlanta almıştım.
İlk evlendiğinizde.
İlk derken yani evlendiğimizin ilk yılında demek istedim yani.
Ha, peki bu daha doğru olur.
Evet, cümle yanlış oldu, affedersin. on altı yıl sonra dedim ki on altı yıldır hiç almamışım. on altı yıl sonra ilk defa geçenlerde pırlanta almak istedim. Ve pırlanta aldım evlilik yıl dönümü hediyesi olarak. Götürdüm işte verdim evlilik yıl dönümü hediyesi olarak. Onun yerine büyükbaş hayvan alırdık dedim. <laughs> O kadar bizimki bu konuda pırlantadan uzak yani. Şaka şaka öyle demedi de. Ya manyak ne gerek vardı <laughs> dedim.
Evet arkadaşlar, biz konuyla ilgili düşüncelerimizi dile getirdik. Erkeklerin kadınlarda anlamlandıramadığı şeyleri konuşmaya çalıştık. Hakikaten anlamlandıramıyoruz. Bunları da dile getirdik. Lütfen bize bu konuda yardımcı olun. Hem siz mutlu olun hem biz mutlu olalım. Yorumlarınızı da lütfen eklerseniz çok çok seviniriz. Sizin de görüşlerinize ihtiyacımız var. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.